İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle örnek çalışmak istiyorum. Popcorn örneği, bebek ceketleri, yelekleri, bebek bereleri örerken bu örneği kullandığınızda çok şık duruyor. Bugün bunun örülüşünü size göstermek istiyorum. Şöyle küçük bir çalışma yaptık. Şimdi bu çalışmayı nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. üç numaralı şişime yirmi beş ilmek attım. iki sıra haroşa gidip geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki sıra haroşa gidip geldim. Şimdi örneği koyuyoruz arkadaşlar. Ee, iki ilmek haroşa örüp ondan sonra örneğimizi koymaya geçiyoruz. Şöyle bir, iki tane haroşa örüyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. Bir, iki düz örüyoruz. Şurada şu üçüncü düzde örneğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Oraya geldiğimiz zaman şöyle ipimizi parmağımıza doluyoruz. Tığımızı elimize alıyoruz. Şunun içinden geçiriyoruz. Şöyle üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Başını alıyorum. İçine batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. iki ilmek kalıyor. Şimdi şu şişi de şuradan çıkarıyorum. Başını alıyorum. O boşluğa batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. üç ilmek oldu. Başını alıyorum. O deliğe batıyorum ilmeğin içerisine. Yine burada iki de çıkıyorum. dört ilmek oldu. Başını alıyorum. Tekrar batıyorum. beş defa batıyoruz arkadaşlar. iki de çıkıyoruz. Şimdi iki, dört, beş. beş ilmek oldu. Şimdi bunu bir çırpıda çekiyorum ve tığımı kenara bırakıyorum. İlmeği Şişime geçiriyorum ve altı düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şöyle bir tane popcornumuz oldu. Şimdi şuradan şey yaparsak iki haroşa, iki düz yaparsak şuraya örneğimizi koyuyoruz. iki, dört, altı, yedi. Evet. Şimdi şurada biz kaç örmüşüz? iki, dört, altı. Evet, yedi ilmek örüyoruz. Şimdi aynı işlemi burada gene yapıyoruz. Şimdi ipi parmağımıza doluyoruz. yedi, yedi tane düz ördük. Şu ilmeğin arasından şöyle geçiriyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını alıyorum. İlmeğin arasına batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Heh. Şimdi ilmeği salıyoruz. iki doladık. Şimdi bir, iki, üç ilmek oldu. Başını aldık. Battık. bir, iki, dört ilmek oldu. Başını aldık. Yine battık aynı deliğe. bir, iki de çıkıyoruz. Evet. beş ilmek oldu. Bir çırpıda çekiyorum ve şişime takıyorum. Parmağı bırakıyoruz ve buradan örmeye devam ediyoruz. Tekrar yedi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. yedi düz örüyoruz. Şimdi şu ilmeği yine parmağımızı, ipimizi doluyoruz. Şuradan şunu geçiriyoruz. Üç zincir çekiyoruz. iki. Üç zincir çek, başını alıyorum. İlmeğin arasına batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Şu şişin ucundan bunu çıkarıyorum. Başını alıyorum. İlmeğin oraya gene aynı yere beş kere batıyoruz arkadaşlar. iki kere çek şey yapıyoruz. Çekiyoruz ucunu. Başını alıyorum. Batıyorum. bir, iki çekiyorum. dört ilmek oldu. Başını alıyorum. Batıyorum. bir, iki çekiyorum. Şu an beş ilmek oldu. Şuradan bunu çektiğim an bu sağ taraftaki şişime geçiriyorum.
Parmağımdan ipi bırakıyorum. Burada iki düz örüyoruz. iki düz örüyorum. Kenarlar iki ilmek haroşa gidiyor. Şimdi bundan sonra arkadaşlar yapacağımız şey şu popcornların arası yedi ilmek. Yani bizim bir daha bu ilmeği koyabilmemiz için yedi sıra bizim düz örgü örmemiz gerekiyor ki bu popcornları eşit koyabilelim. Ben yedi sıra düz örgü örüp geliyorum. Evet, yedi sıra düz örneğimizi koyduktan sonra arkadaşlar üç tane burada popcornunu koyduktan sonra yedi sıra düz ördüm. Şuradan yedi sıra düz ördüm. Kenarlarımızda ikişer ilmek haroşa var. Şimdi iki ilmek, bir, iki ilmek haroşamı koydum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek ör, düz ördüm. Şimdi şuradan bakıyoruz. Şimdi şuradan nasıl koymuşuz? Şu popcorn şu gelen düz örgüde. Buradan üç ilmek şöyle ayırdığımız zaman şu ilmeğe zincirimizi çekeceğiz. Arası yedi ilmek olduğu için arkadaşlar şu popcorn'dan buraya üç ilmek. üç ilmek de bu tarafta var. Şimdi şunu şuna örüyoruz. Parmağıma doluyorum. Şimdi bunun şu ilmeğin içinden geçiriyorum. Şöyle şunu üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Başımı alıyorum. Şöyle bir, iki de çekiyorum. iki ilmek oldu. Şimdi şu şişteki şu tuttuğum ilmeğini de bırakıyorum ucunu. Şimdi başını doluyorum. Aynı deliğe batıyorum. bir, iki, üç ilmek oldu. Başını aldım. iki de çekiyorum. dört ilmek oldu. Başını aldım. bir, iki de çekiyorum. iki, dört, beş ilmek oldu. Bir çırpıda şimdi hepsini çekiyorum. Şuraya şişime geçiriyorum. Evet. Şimdi buradan örgümüze devam ediyoruz. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar iki, dört, altı, yedi oldu. Bakalım sayalım şimdi denk gelecek mi? Popcorn'umuzun gittiği ilmek şu. bir, iki, üç, evet. Şu ilmekten, şu ilmekten çekiyoruz. Evet. iki, dört, altı, yedi ilmek arası olacak. Şimdi şu ilmeğin arasından şöyle alıp üç zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Aynı deliğin ilmeğin arasına bir, iki de çıkarıyorum. Şu şişin ucundan artık onu çıkarıyorum. Öbür türlü zorluyor çünkü arkadaşlar çıkarmazsam. Şimdi şöyle bir, iki de çıkarıyorum. üç ilmek oldu. üç ilmek oldu. bir, iki de çıkarıyorum. dört ilmek oldu. Başını alıyorum, batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. iki, dört, beş. Evet, şöyle çektik mi şişimize takıyoruz. Evet, bu sıradaki popcornlarımız bitti. Şimdi normal örgümüze, düz örgümüze devam ediyoruz. Kenarlarımızda iki sıra haroşamız var. Evet, şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi altta bir, iki, üç tane popcorn var. Üst sırada yedi ilmek arayla şöyle iki düşüyor. Şu, şunların arasına düşüyor. Şimdi arkadan tabi ters örüyoruz. Arkasından ters örüyoruz. Ön taraftan düz örgü örüyoruz. Bunların arası yedi ilmek olduğu için yedi sıra örüyoruz. Üçüncü sırayı koyuyoruz. Üçüncü sırayı da koyduğum zaman arkadaşlar siz zaten olayı sökmüş olacaksınız. Ben şimdi arkadan ters örüp önden düz örerek yedi sıra örüp geliyorum. Evet, yedi sıra düz ördüm, geldim. En altta üç tane popcorn, onun üzerindeki yedi sıra düz ördükten sonra iki popcorn. Şimdi buraya yine üç tane popcorn döşeceğiz arkadaşlar. Şimdi kenarlarda ikişer ilmek haroşamız var. Şimdi tekrar ilmeğimizi döşüyoruz. Örneğimizi. Şöyle bir, iki ilmek haroşa örüyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. bir, iki ilmek düz örüyoruz. Üçüncü iki ilmek düzden sonraki şu ilmekte parmağımızı ipi doluyoruz. Evet. İki haroşa, iki düz ördük. Şuradaki ilmeğin arasından şöyle ilmeğin arasından şöyle ilmeğin şu evet şu ilmeğin arasından şöyle geçtik. Bir, iki, üç tane haroşa yaptım. Başını aldım. Şu deliğin içerisine battım. Bir, iki de çektim. Başını aldım. Aynı yere yine battım. Bir, iki de çektim. Şu şişteki şu battığım yere artık boşa bıraktım. Başını aldım. Aynı yere battım. İki defa dört ilmek oldu. Başını aldım. Tekrar bir, iki de çıktım. iki, dört, beş oldu. Şöyle bir çırpıda çıkarıyorum ve şuradaki şişimin ucuna geçiriyorum. İpimi elimden bırakıyorum. Şimdi burada yedi tane örüyorum arkadaşlar. yedi düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım doğru yerde miyiz? Evet. Şu popcorn'un şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu popcorn'un üstünden giden ilmek üç tane şöyle ayırdığımız zaman şu olmuş oluyor. Evet, şu ilmek, şu ilmeğin arasından, evet, şu ilmeğin arasından böyle geçiriyoruz. bir, iki, üç, başını alıyoruz. Aynı yere batıyoruz. bir, iki de çıkıyoruz. Başını alıyoruz. Şu şişin ucundan şurasını kurtarıyoruz. iki de çıkarıyoruz. Başını alıyoruz. Aynı yere batıyoruz. bir, iki de çıkarıyoruz. dört oldu. Başını alıyoruz. beş defa batıyoruz arkadaşlar. Bu son sıramız. iki, dört, beş oldu. beş ilmek oldu mu şuraya takıyoruz. Ondan sonra tığı kenara bırakıyoruz.
Ve tekrar yedi ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördük. Evet arkadaşlar, şu iki tane haroşa, şu ikisi düz örgü oluyor. Şu, şunun içerisinden geçireceğiz. Evet, şuradan geçiriyoruz. bir, iki, üç, başını alıyorum. Şuraya batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Evet. Başını alıyorum. Aynı yere yine batıyorum. bir, iki, şişimizi şu ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Başını alıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, dört ilmek oldu arkadaşlar. Başını alıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. iki, dört, beş ilmek oldu. Şöyle çıkarıyorum. Şişime şu ilmeğimi geçiriyorum. İki tane şimdi düz örüyorum. bir, iki düz örüyorum. Öne alıyorum ipimi, iki ilmek haroşa örüyorum ve üçüncü sıra popcorn örneğimizi de koymuş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olmuş oluyor. Bu hep bebek elbisesi örüyordum, koyuyordum arkadaşlar. Bugün böyle bir şey yapmak geldi içimden. Bu örneği çalıştım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.